Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Tebliğ Allah'ın bir vazifesidir. Âl-i İmrân suresinin 104. ayeti. Cenab-ı Hak o ayette buyuruyor ki: وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّةُ يَدْعُونَ اِلَى الْخَيْرِ وَيَأْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ. Sizden hayra çağıran, marufu emreden yani iyiliği emreden ve kötülükten sakındıran bir topluluk bulunsun. Sizin içerinizden bulunsun. Neden ayet böyle diyor? Çünkü herkes ilimle çok fazla iştigal edemez. Toplum içerisinde memurluk yapanlar da olur. Ki geçmişte de öyleydi. Yani devlet kurumlarında çalışanlar olur, esnaflık yapanlar olur, çiftçilik yapanlar olur. Herkes günde 8 saat, 10 saat Kur'an'ı öğrenmeye vakit ayıramaz. Tefsir ilmini öğrenmeye vakit ayıramaz. Fıkıh ilmini öğrenmeye vakit ayıramaz vesaire. Bu hayatın realitesine aykırıdır. Nasıl ki herkes doktor, herkes öğretmen, herkes mühendis, mimar vesaire olamıyorsa herkes de din alimi olamaz. İslam alimi, fakih, müfessir, muhaddis olamaz. Toplum içerisinden belli bir kesim bunu yapabilir. İşte Allah bu ayette de bir kesim bulunması gerektiğini, bir topluluk bulunması gerektiğini söylüyor. Emri bil maruf, nehy anil münker yapacak bir topluluk. Peki tebliğ nasıl olacak? Bakınız Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Buhari ve Müslim'de geçen Enes bin Malik'in naklettiği sahih bir hadiste buyuruyor ki: Yessiru ve la tuassiru ve beşşiru ve la tuneffiru. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Müjdeleyin, nefret ettirmeyin. Ve la tuneffiru. Nefret ettirmeyin. Ki bu konuda Allah Resulü'nden sabit olan birçok sahih hadis vardır. Kur'an'ı arz ettiğimizde Kur'an'ın da onay verdiği hadislerdir. Çünkü Kur'an da bundan nehyeder. Allah Musa peygamber ve Harun peygambere Firavun'a karşı yumuşak bir dil kullanmalarını emretmiştir. Ama bugün ben maalesef görüyorum ki bazen İslam'ı tebliğ eden kimseler arasında çok sert konuşmalar yapabilen, nefret ettirecek düzeyde bir üsluba sahip olabilen kimseler bulunabiliyor. Bizim buna çok dikkat etmemiz lazım. Tebliğ yaparken ilmi konuşmamız gerekir.
Nefret ettirmememiz gerekir. Bunun için de en büyük ihtiyacımız sabırdır. Ya eyyühellezine amenusbiru. Ey iman edenler sabredin. Sabır nedir? Gerekli mücadeleyi vermektir. Sabretmek budur. Beklemektir. Yavaş hareket etmektir. Hemen herkes bütün hakikatleri kabul edecek değil. Her türlü insanla karşılaşabiliriz. Bunun bilincinde olmamız gerekir. Tebliğ vazifesini yaparken. Nefret ettirmeyelim. Beşşiru diyor Resulullah. Müjdeleyin. Biz insanları Kur'an'ın hakikatleriyle, sahih sünnetin hakikatleriyle müjdeleyelim.